Sizlerle beraber arkadaşlar P E S iki bin yirmi bir oynayacağız. Evet arkadaşlar, serbest vuruş antrenmanı yapacağız arkadaşlar. Topu şuraya alalım. Oyunun sesini de kısalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekran değiştir diyelim ve Scholes'la vuralım. Olmadı. Evet, adamı çarptı. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane atmaya deneyeceğim kaleciyle. Şuradan duran top diyoruz arkadaşlar. Courtois. Evet arkadaşlar, şöyle Courtois'la vuruyoruz ama üstten gidiyor. Çok yakın bir mesafe arkadaşlar orada. Ben şuradan kaleciyle attım bir ara gol. Bir tane Ronaldinho ile vuralım arkadaşlar. Sonra kaleciyle vururuz. Evet, üstten az farkla dışarıda. Evet. Böyle yaprağı var mıydı? Ronaldinho'nun yok galiba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradan atacağız. Yok, şuradan. Evet arkadaşlar, buradan atıyoruz. Scholes'la atacağız galiba. Evet. Şöyle ekran değiştir diyoruz arkadaşlar. Yok, çok uzaktan gitti top. Biraz aşağı vuracağız arkadaşlar. Şöyle ekran değiştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu çok iyi. Gol girebilir. Of. Çok iyiydi arkadaşlar. Şuradan deneyelim bir tane. Bir tane buradan deneyelim arkadaşlar. Ronaldinho'yla. Ronaldinho çok güzel vurdu. Ama kaleci. Evet arkadaşlar, şimdi serbest vuruştan çıkacağız. Şuradan arkadaşlar egzersiz listesi diyoruz. Hmm. Egzersiz bir tane maç yapalım arkadaşlar. Cristiano Ronaldo verdi Totti. Totti verdi arabasını Rabiot. Rabiot çekti topu. Rabiot uzaklardan bir vuruş. Kaleci Trussardi. Cristiano Ronaldo gelişine vurdu. Ama dışarıda Trussardi verdi pasını. Takım arkadaşı Lucenbort. Van Dijk. Rabiot'u indirmişti aslında ama orası da Scholes. O da verdi Rabiot. Rabiot uzaklardan bir şut kaleye doğru. Gol giriyordu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada bu maç fazla önemli değil arkadaşlar. Ücretsiz maç oynuyoruz şu an. Şu an. Evet arkadaşlar, bir de kayıtta değildim ben. Ee, Legends topu almıştım bedavadan maçlardan arkadaşlar. Ee, onu açtım, içinden Totti çıktı. Rabiot verdi Totti. Totti vurdu. Kaleci Trussardi. Arkadaşlar çıkalım buradan. Üst menüye gidelim. İlerle diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan e-futbol diyoruz. Match day. Match day'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şuna giriyoruz. Real Madrid seçeceğim arkadaşlar ben. Zaten gerçek takımım geliyor galiba geri. Evet. Evet arkadaşlar, maça başla diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi keseceğim. Rakip takım seçildiğinde geri videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Matchday maçına giremedim. Ee, sıkıntı çıktı arkadaşlar. Şimdi başka bir maça giriyoruz arkadaşlar. Cadiz takımıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Onayla diyoruz. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu video süper bir beğeni istiyorum. Arkadaşlar Ronaldo'dan bir gol bekliyorum arkadaşlar. doksan sekizlik Ronaldo. Yayında çıkartmıştım arkadaşlar. Ronaldo'dan güzel bir vuruş. Ama kaleci Ledesma topun sahibi oluyor. Alex Espino çok güzel bir pas verdi rakip takım arkadaşına. Ama Totti kaptı. Totti. Totti. Totti gidiyor. Totti vurdu kaleye. Oh, kaleci Ledesma.
Totti bir daha saldırıyor ama alamadı bu sefer. Rabiot. Olmadı. Van Dijk indirdi ama Alex. Alvaro Gimenez. Van Dijk kaptı topu. Van Dijk verdi ara pasını Gullit. Gullit'ten de Ronaldinho'ya doğru bir ara pası. Ronaldinho kaleye baktı, şutunu attı. Ama defans Rabiot ikinci pozisyon. Yan direkten az farklı dışarıda arkadaşlar. Çok güzel. Rabiot vurdu ama gol değil. Evet arkadaşlar, Ronaldinho baskı yapıyor. Hayır, alamadı. Rabiot yaklaştı. Van Dijk aldı. İşte bu diyoruz. Ronaldinho verdi ara pasını Cristiano Ronaldo. Ronaldo'dan güzel bir çalım. Ronaldo çok kötü vurdu. Arkadaşlar orada bilerek vurdum dedim çalımın üstüne bir de bir tane gol gelir mi dedim. Ama gelmedi arkadaşlar gol. Wan-Bissaka verdi Totti. Totti. Totti de verdi. Ronaldinho'ya geçmiyor. Bir daha Totti. Bir daha Totti. Totti kaptırdı topu. Alex. Ronaldinho verdi Gullit. Gullit. Ronaldinho, Scholes. Scholes uzaklardan bir şut. Kaleci. Scholes çok güzel vurdu kaleye. Ama kaleci. Şurada kısa köşe vuruşu diyoruz arkadaşlar. Ekran değişti diyoruz. Şöyle arkadaşlar. Orta yapıyoruz. Arka direğe doğru ama kaleci. Van Dijk geriye döndük. Gullit'e doğru pas verecektik ama kaptırdık topu. Karkelen. Salvi. Rabiot. Arkadaşlar şimdi keseceğim videoyu. Önemli anlarda açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, video başladık yine. Çünkü arkadaşlar şu an önemli bir andayız arkadaşlar. Bunu kayıt altına almak istedim arkadaşlar. Totti'nin ortası, Gullit ve gol! Gullit! Evet arkadaşlar, dakikalar elli beş, Gullit kafa golü. İşte bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlara en sevdiğiniz futbolcuyu da yazın bu arada.
Totti'den çok güzel bir pas. Gullit işi bitiriyor. Dakikalar elli beş. İşte bu arkadaşlar. Evet. Cristiano Ronaldo. Alamadı topu. Merih Demiral. Demiral. Ronaldinho. O da verdi Rabiot. Rabiot'un ara pası Totti'ye geçmiyor. Evet arkadaşlar, videoyu yine durduruyorum. Açacağım. Evet arkadaşlar, önemli bir an burası da. Totti yine bir orta yapıyor. Gullit'e doğru. Gullit bir kafa daha. Gullit! İkinci golün aynısını bir daha atıyor. İşte bu. Totti Gullit ikilisi. İşte bu arkadaşlar. iki sıfır yapıyoruz. Totti'nin ortası Gullit. Çok iyi işi bitiriyor arkadaşlar orada. Evet arkadaşlar, Alvaro Negredo'nun vuruşuyla maç başladı. Lopez, Jimenez, Karkelen, Alvaro Negredo'ya doğru ama Merih Demiral araya giriyor. Scholes. O da verdi Rabiot. Rabiot'un da ara pası Totti'ye doğru ama Totti kaptırdı. Arkadaşlar videoyu durdurup birazdan yine geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine önemli bir an, yine Totti'de top. Totti gidiyor. Totti yaptı ortasını yine Gullit'e doğru. Gullit ve gol. Arkadaşlar Gullit hat-trick yaptı. üç sıfır yapıyoruz. Gullit hat-trick yapıyor arkadaşlar. Totti de üçüncü asistini yapıyor arkadaşlar. İşte bu, işte bu, işte bu. Totti, Gullit'in vuruşu ve gol. İşte bu arkadaşlar, işte bu. Jimenez, Jimenez, Johnson, Rabiot, Scholes, Scholes verdi Ronaldinho, o da verdi bir daha Totti. Hadi Totti, bir gol, bir asist daha bekliyoruz senden diyoruz arkadaşlar. Totti gidiyor. Yapıyor ortasını yine Gullit'e doğru. Gullit vurdu kafayı dışarıda bu sefer. Evet arkadaşlar, Totti dördüncü asisti geliyordu. Gullit'in de dördüncü golü.
Merih Demiral indirdi topu, indiremedi. Ronaldinho bitmiş. Arkadaşlar hemen oyuncu değişikliğimizi yapalım. Şuradan Maradona'yı koyalım oyuna. Şuradan Lukaku'yu oyuna koyalım arkadaşlar. Bir de Muhammed Salah'ı Totti'nin yerine koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine maça başlıyoruz. Gullit. Kapar mısın topu? Kapamadın. Kaptın topu. İşte bu Gullit. Verdi Ronaldinho'ya. Ronaldinho da verdi Rabiot. Rabiot'un da ara pası. Totti. Bir daha Rabiot. Offside yok. Rabiot kaleye baktı. Şutunu attı. Çok kötü bir vuruş. Evet arkadaşlar, burada bir tane faul yaptım Bissaka'yla, Wan Bissaka'yla. Alvaro Negredo kullanacak. Ama kaleye direkt vurmaları imkansız. Çünkü arkadaşlar kalede Courtois var. Bir de adam diktim oraya. Evet, Rabiot verdi Lukaku. Lukaku bir gol daha atar mıyız dedim ama arkadaşlar atamayacağız galiba. Lukaku Lukaku vurdu kaleye. Go Hayır ya, Lukaku nasıl atamıyorsun o golü? Hayır ya arkadaşlar. Evet neyse arkadaşlar, üç sıfır yeniyoruz maçı. Anlaş diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane gold balımız var. Hemen açalım gold balımızı. Yani sarı topumuzu hemen açalım arkadaşlar, şuradan alalım. Şuradan özel. Hemen açalım arkadaşlar, atlayacağım. Azpilicueta. Arkadaşlar iyi bir isim, sağ bek. Benim sağ bekim kötü, Wan Bissaka. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olun. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.